Ellerim boya olduğunu sormayın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Bugün sizlerle birlikte saçımı boyuyorum. Gördüğünüz gibi benim sarı saçlarım var ama ben ne yapacağım? Bugün sizlerle birlikte saçımı mora boyayacağım. Gördüğünüz gibi burada mor gramofon kağıdı var. Evet. Evet, mor gramofon kağıdı. Yanlış okumayayım dedim. Ee, bugün size dediğim gibi saçımı boyayacağım gramofon kağıdıyla. Mora boyayacağım. Gördüğünüz gibi uçlarına, buralarına. Çünkü eğer olmazsa boş yere saçımı harap etmek istemiyorum. Ee, ben bunu TikTok'ta çok fazla görüyordum. Ee, insanlar bir sürü renklerde saçlarını boyuyorlardı. Ve dedim ki ben de kırtasiyeden bir gramofon kağıdı almalı ve saçımı boyamalıyım dedim. Keşke demez olaydım, demeyeceğim. E, çünkü yapmak istiyorum. Hadi malzemelere geçelim. Bir de arkadaşlar e, normal tişört yerine böyle bir e, atlet gibi, atlet değil de yani böyle bir e, tişört, böyle bir kıyafet giydim. Neden diye sorarsanız e, çünkü üstümü yani boya olursa ge- geçmez ümidiyle, belki geçer de işte bilmiyorum. Bu yüzden. Neyse hadi geçelim. Malzemeler. Bir adet makas. Bir adet istediğiniz renkte bir gramofon kağıdı. Ve bir adet su. Ve tabak. Bir de peçete veya havlu. Çünkü saçımızı saracağız. Ay çok heyecanlı. Hadi geçelim. Ee, ilk başta ne yapacağım? Ee, gramofon kağıdını şuradaki kağıdını açmayacağım. Yoksa gramofon kağıdı e, dağılır. Şimdi e, bu suyun içine şöyle bir parça kesiyorum. Evet. Neden kesiyorum dersen çünkü e, bu gramofon kağıdını e, içine koyacağım. Hemen şöyle şey yapıyorum. Gördüğünüz gibi gramofon kağıdımı böyle kestim. Şimdi bunu böyle alıyorum. Böyle istediğiniz gibi parçaları bölüp o suyun içine atın. Çok büyük olmasın. Şöyle göz kararı bölüyorum. Ay. Bölüyorum şu an gördüğünüz gibi. Evet. Of, rengi çok güzel oldu. Yakıyor gerçekten. Ben mor almışım ama pembe oldu bu. Neden acaba? Şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi pes pembe bir rengi çıktı. Neon pembe oldu bir de. Yani çok iyi bir e, şey. E, böyle saçlarımla sizi bırakacağım. Saçlarım şu an gördüğünüz gibi sarı zaten. <laughs> Normalde de sarı. E, şimdi saçlarım birazdan... Of. Çok kötü su döküldü aşağı. Böyle karıştırıyorum. Bir iki dakika böyle çok yavaş yavaş karıştırarak bu rengini salacak zaten. Bakar mısınız gramofon kağıdının son hali?
Gösteremedim ama bunu böyle iki üç dakika bırakın. Rengini tamamen salsın. Neredeyse beyaz olacak yani. Neyse çok konuştum. iki üç dakika bekleyip geliyorum. Arkadaşlar iki dakika oldu. Bu arada bu işlemi yaparken elleriniz boya olabilir. Yani ben o suyu birkaç defa elimi değdirdim. Gördüğünüz gibi pembe oldu. Ee, iki dakika bekledim. Bence iki dakika yeterli. üç dakika çok gelir. Böyle makası içinden çıkartıyorum. Makası hem karıştırmakta hem de kesmekte kullandım. Şimdi de e, içindeki bu gramofon kağıtlarını elimle daldırıp böyle sıkıp sıkıp atacağım. Ama iyi sıkın, su. Abo, ellerim bitti gitti. Elimi boyuyorsa kesin saçımı da boyar. <laughs> Bakayım yeri şöyle boyuyor mu? Boyamıyormuş. Şöyle çöp atıyorum. İçinde kalan e, bazı parçalar var. Onları boş verin. Ya da almaya çalışacağım. Ben hepsini alıp geleyim. Arkadaşlar hepsini alıp çıkardım ama bakar mısınız elime ya? Elim gitti. Ay de, dudağıma. Ama şey olarak da yapabilirsiniz. Dudağınızdan eğer rujun geçme, e, rujun gitmemesini istiyorsanız ve du, dudağınızın renkli kalmasını istiyorsanız o sudan alıp böyle dudağınıza sürebilirsiniz ama asla böyle bir şey yapmam. Yani niye yapayım ki? Allah'ım ya Rabbim bana yardım et. Ellerim nasıl çıkacak? Arkadaşlar ellerinizden iki gün içerisinde çıkıyor. Çok konuştum. dört dakika hatta beş dakika oldu. Çünkü heyecanlıyım, yapmak istemiyorum çok fazla. Ama bu öndeki saçlarımı... Ay. Saçım geldi. Ee, şimdi suyun içine koyuyorum. on on beş dakika böyle ıslatıp bekleyeceğim. Şöyle tabağı bir yandan tutuyorum yoksa düşerse her yerim mahvolur. De renk sonuçta. <gasps> Ay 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 ay. Tabii siz çok fazla saçınızı yapıyorsanız on on beş dakika bekleyin ama yani ben beş dakika bekleyeceğim. <gasps> Allah'ım yarabbim. Yaptığım şeye bakın ya. beş dakika bekleyip geliyorum. Arkadaşlar bir dakika oldu. Arkadaşlar iki dakika oldu. Saçımı hala böyle tutalı. Ay boynum ağrıdı artık, şöyle tutacağım. Of. Devam ediyorum. Of, boynum ağrıdı. Boynum ağrıdı.
Üf, boynum ağrıdı. Kaç dakika oldu? Bilmiyorum. Videoyu durduruyorum çünkü canı sıkılabilir. Of. üç dakika oldu. Çıkarmak istiyorum artık. Bakayım renk vermiş. Ama beş dakika beklemem lazım. iki dakika daha bekleyip geliyorum. Arkadaşlar tam beş dakika oldu. Saçlarımı çıkartayım. Oha! Kameradan ne kadar görünüyor bilmiyorum da. Saçma bazı gramofon kağıtları yapışmış, onları alıyorum. Siz ne kadar görünüyor bilmiyorum ama şu an cidden saçım pes pembe.